Mehmetçik dağlar başında. Mehmetçik dağlar başında, çelik yeleği döşünde, eşkıyanın peşinde koşar Mehmet güle güle. Elde silah, sırtında yük, erzakı kendinden büyük. Nice dağ, tepe ve höyük, aşar Mehmet güle güle. Mehmet'e savaş bir oyun, düşman kaçar olmuş koyun. Peşini bırakmaz toyun, sürer Mehmet güle güle. Dağlar eşkıyayla dolsa, yağmur kar ve bora olsa, buz üstünde donup kalsa, aşar Mehmet güle güle. Cudi, Kabar, Kandil örnek, gerekirse şehit vermek, savaş, savaş ona düğün dernek, eder Mehmet güle güle, eder Mehmet güle güle, eder Mehmet güle güle.